Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Oy. Kardeşimle Brawl Stars oynayacağız. Ama bir dakika. Tamam. Hazırım. Ben bundan önce birkaç kez daha oynamıştım.
Ready for another?
Showtime.
Bunda da şey yapmak, mesela oradan geliyor ya. Yani bunun için
Another customer.
Öldüysen öldüm de.
Oh, sorry. Oops, my bad.
Ya doğmadın hala. Çabuk doğ. 60. Hazırım.
Ready for another?
Oy.
Another round.
Evet, ajan olarak. Tip tip tap tip.
Whoopsie.
Burada birisi var mı? Dur, El Primo var yakında. Aha. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilen yoruma yazsın. Çok merak ediyorum. Acaba para mı yükseltiyor? Jeton gibi bir şey.
Tamam.
This one holds the house.
Go go go. Out. Evet. Asla'ya basalım. Çünkü bir daha çıkmaz. Bu arada arkadaşlar neydi ya? Ne diyecektim? Brawl Stars'ım silinmişti de. Sonra yeniden yükledim. Ama çok güzel karakterler çıktı. Sonra bir de Supercell'e bağladım. Bağlandım. Bir daha silinirse şey olmasın diye. Çünkü çok güzel karakterler. Baksanıza bir de bunun şeyi var, kıyafeti.
You've been served.
Hazırım.
New customers.
Hadi hazırlan. Hazır durumdayken kullanılmaz. <laughs> Bence bir dakika, ne seç biliyor musun? Ne seç? Bence Colt'u seç. Colt. Colt. Bence de onu seç. Hadi hadi.
I'm ready to serve.
Çabuk hazırlan. Hazırlan hazırlan. Kulaklık var. Duyuyor mu beni? He tamam. Bence kulaklığı çıkar ya.
New customers.
Şuralarda adam olacak. Bir dakika. Ha, tamam. Aha adam var. Ay ay. Beni ben öldürdüm. <laughs> Abi bir dakika, bunun bir şey kırıldı. Erkürüm onu. Kız kız.
New customers.
O ne biçim bir ses? Heh. Bir dakika. Ben ne seçsem? Poco seçeyim.
That sucks. Let's rock. Let's get this party started.
Hadi çabuk hazırlan. Ve birazcık kız sesi. Birazcık kız sesi. Tamam.
Feel the power of music.
Oha. Ha şeymiş.
Abi beraber ikimiz ölelim mi ya?
Poco ve İnşallah. Ölmemiş. Haydi be. Öldüysen direkt öldüğünde haber ver. 2-3 dakika sonra veriyorsun öyle haber.
Yok. Bir sürü. Olsana çok
Sohbet. Evet. Hadi.
Hello, hello, hello.
Ben sana
Neyse.
Time to take care of the weeds.
Ben bunu beğenmedim. Ayı çıkartan <laughs> Nita'ya al. Nuta. Nuta diye şey yazılmış ama Nita diye okunuyor. Ateş ateş ateş.
Alaka. Mesaj gönderme bu.
Nita.
Abi Nita Nita'ya karşı.
Sen Nita Nita. Vay. Bak ayı çağırdı. Hayır. Ya canları çok az kaldı.
Daha üçüncü sınıf.
Dördüncü.
Alo alo alo.
Nita. Nita. <laughs>
Abi adam öldürmüyor. Göremiyor ki. Vale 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 vale.
Tasarrufluyumdur ben. Ne işe yarıyor? Biliyorum. Çok iyi oynuyor. Benim Nita'yı. Öldürürüm ha. Çünkü ben Nita'yım. Poco sen de öldür. Ayı hemen takip et ayıyı.
Neyi de alacaktım ya?
Poco. Bakalım adı neymiş? Poco'ymuş, evet.
Abi çok kötü oynadım. Abi hazır hazır yapma.
Aa, çok sinirlendim. Hadi hadi hazırlan.
Tamam.
Poco. Poco da güzel aslında ama özel gücü fazla iyi değil diyebiliyorum.
Çok sinirlendim.
Hadi hadi.
Ben de hazırım. Başlattım oyunu.
Dıdıdın. Kutu kırmak çok güzel. Wow. Nita.
Abi versene.
Hoba hoba hoba, hayır hayır hayır. Aa, tüh be.
İşte.
Hadi hemen hazırlan hazırlan. Bekleme. Çünkü video uzun. Videoyu uzun çekiyorum. Belki Brawl Stars, ay Brawl diyorum. Brawl Stars sevenler izleyebilir her şeyi. Bir de bütün karakter yaptım evet. Farklı farklı karakter. Onu ben yaptım. Baba. Double kill. Hadi ayı. Ayı. Sen de ikide bir ölüyorsun iyi.
Abi El Primo var. El Primo.
Bırak bırak, onu ben öldürürüm. Onu ben öldürecektim. Sen mi kazandın? Ha, ikimiz kazandık ha.
Hayır ben kazandım.
Yeni etkinliği Hadi.
Elmas kapmaca olsun.
Elmas kapmaca kötü ya. Bence tamam, dur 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 dur. Elmas kapmaca yap aynen. Şimdi ne oynamadık? Poco ile oynadık. Bununla da oynadık.
El Primo ile oyna.
Bununla
Time for trouble. Watch out, here I come.
Abi en güçlü karakter hangisi?
ne bileyim ben.
Kaktüs.
Hadi.
Ay mısın? <laughs>
Bu da iyi aslında.
Time for trouble.
Sanki koltuğu oynamıştık ya. Koldu. Colt. Aha, bu kötü ya. Yani bu savaş.
Nice headshot.
Çünkü ben aldım. Biliyorum. Ama artık yok. Eski hesabım var. Yalnız orada bir
Abi bir yerde dursana.
Al.
I'm too good.
Oo, bu ne kadar şey. Al. Oo. Olsun. Dün dün dün.
Time for trouble. Así me gusta.
Bununla bir el daha oynayalım.
Time for trouble.
Hadi çabuk hazırlan hazırlan.
Hello, hello, hello.
Girdiğin an hemen hazırlan.
Ama vala vala vala.
Dur şimdi.
Brawn and beauty. Time for trouble.
I'm pum pum.
Ellerimle.
No way.
Bilmiyorum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Aa.
Abi hepsi senin yüzünden.
Watch out, here I come.
Şimdi bir de Shelly'yle oynayalım. Bunu bir dakika yükselme.
Do this. Pedals to the metal.
Abi bu son el mi?
Aa. Bir el daha oynayalım.
Tamam.
Evet, yakında oynayalım. Çok iyi.
Shelly vs Shelly. Lan mermim yok. Ve canım bu. Aa, orada adam var. Bu karakter kız da. Seninkisi de kız. <laughs>
Benimki babaanne.
Aa, bir dakika. Dur bir dakika. Ya. Oho, tek attı. Üzgünüm. Özel gücüm var. Sen bu elde mi demiştin? Abi bu el son mu diye.
Aha.
Hayır, tamam o zaman. Shelly ile iki tur oynayacağız da bir dakika. Oyun dondu. Bir şeyler oldu oyuna. Bir şeyler oldu.
Lan! Elmas kapmaca olmuyor.
Çünkü neden? Ben daha oyunda değilim.
Neden?
Bazen böyle bug'lar oluyor ama olsun. Tamam, hadi videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.